Merhaba çocuklar. Hepinize iyi günler. Bugünkü dersimize Türkçe dersinden başlıyoruz. Metnimizin adı Bir Fincan Kahve. Her zaman yapmış olduğumuz gibi ilk önce ben okuyorum. Siz de kitaplarınızı açtığınızı görüyorum. Siz de kitaplarınızdan takip ediniz. Bir Fincan Kahve. Anadolu'nun geleneksel konukseverliği dillere destandır. Ne var ki bu konukseverlik önce kahveden başlar. Sizi bir acı kahveye içmeye çağıran dostunuza neden acı kahve diyemezsiniz? Bu acılıkla yıllar yılı sürecek bir tatlılık, yakın bir dostluk vardır. Bu yüzden Anadolu'da bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Sözü her yerde her zaman söylenir durur. Tarihçilerin verdiği bilgilere göre kahve ilk olarak on altıncı yüzyılda Osmanlı Devleti'ne girmiş ve Anadolu'ya yayılmıştır. Kahve, Kanuni Sultan Süleyman devrinde Yemen'den ilkin İstanbul'a getirilmiş ve içilmiştir. Daha sonra tüccarlar eliyle Avrupa'ya ve Anadolu'ya yayılmıştır. Kahve İstanbul'un ve Anadolu'nun günlük hayatına girmiş, ekmek gibi, su gibi ihtiyaç maddeleri arasında yer almıştır. İstanbul'da açılan yazlık ve kışlık kahvehaneler, bu kahvehanelerde kahve gelenek ve görenekleri yerli ve yabancı pek çok yazara konu olmuştur. Gerçekten de usta ellerde özene bezene pişirilen kahvelerimizin şöhreti dünyaya yayılmış, pirinç cezvelerde pişirilerek kulpsuz, kallavi fincanlarda içilen, sadesinden çok şekerlisine, türüm türüm kokan, buram buram tüten kahveler Türk kahvesi adıyla dünyanın her yerinde aranır olmuştur. Bugün de eş dost ziyaretinde ikramın başını çeken kahve böyle gelişigüzel pişirilemez. Pişirilse konuğa saygısızlık sayılır. Aslında kahve eş dost arkadaşın sohbetine kapı açar. Daha doğrusu sohbetin ön sözü olurdu. Kahvenin bir bahane, istenilen dostlarla sohbet etmek olduğunu ifade eden şu beyit dillerden düşmezdi. Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül sohbet ister kahve bahane. Sıkıntılı günlerinde yanına uğramayan iyi gün dostlarına bir şairin şu çağrısı ne kadar da anlamlıdır. Kahvelerim pişti gel, köpükleri taştı gel, iyi günün dostları, kötü günüm geçti gel. İçilen bir fincan acı kahve ama kırk yıl hatırı var. İçenler hatır saymasını, gönül almasını bilenler için. Kahvenin yüzü kara, kim demiş ki içilmez? Gönlü ak, dili tatlı hatırından geçilmez. Anadolu'da konukseverliğin başını kahve çeker demiştik. Gerçekten öyle. Konuk olduğumuz köy ve kasabalarda bir kahve içirmenin sizi bıraktığından bırakmazlar. Yolunuz bu töreyi sürdüren bir Anadolu köyüne düşerse sakın ola ikramları geri çevirmeyiniz. Anadolu'nun gönlü incinir, bu gönül sizinledir.
Şimdi çocuklar, konumuzu okuduk. Konumuzu okuduğumuz zaman bizler ne yapıyorduk? Bu konudan anladığımızı kısaca özet haline getiriyorduk. Özete geçmeden önce ben özeti sizlere yazdırıyordum zaten. Siz de defteriniz hazır, benimle beraber yazacaksınız. Ama önce konumuzun hazırlık çalışmalarına bir bakalım. Birinci soru, konukseverlik nedir demiş. Ben de cevabını verdim. Siz de defterinize mutlaka yazınız bu hazırlık çalışmalarını. Konukseverlik, gelen misafiri sevmek, misafire gerekli ilgiyi göstermek, saygıyla karşılamak demektir. Peki ikinci soru, misafiri nasıl ağırlarız? En iyi yere oturturuz, ikramlar yaparız. Katılmadığımız bir konu varsa sabır ve saygılı bir şekilde dinleriz. Genellikle onun sözünü kesmeyiz. Şimdi her zaman yaptığımız gibi konudan anladığımızın kısa özetini size, öğretmeniniz olarak ben nasıl yazmış isem siz de defterinize mutlaka yazınız çocuklar. Konuyu özeti demek, konunun anlaşılması, konuyu anlamak demektir. Ben nasıl yazmışım, siz de videoyu izlerken mutlaka bunu yazınız. Konumuzun kısa özeti. Türk kültürünün en önemli özelliklerinden biri konukseverliktir. Konukseverlik kahve ikramı ile başlar. kırk yıl hatırı vardır kahvenin. İlk kahve Anadolu'ya on altıncı yüzyılda Yemen'den gelmiştir. Bugün ekmek, su gibi her evde kullanılmaktadır. Kahve pişirmek de, içmek de bir sanattır. Kahve ile ilgili söylenen çok söz vardır çocuklar. Evet, şimdi konumuz ile ilgili etkinliklere geçeceğim. Ben burada soruları almadım. Birinci etkinlikte kelimelerin anlamları cümle içinde kullanılması. Ben doğrudan doğruya kelimelerin anlamlarını yazdım. Tahmini anlamlarını yazmadım zaman kaybetmemek açısından çocuklarım. Siz de kendimize göre cümle içinde kullanılışı da var. Siz de devam edeceksiniz. Devam etmenizi istiyorum. Konuksever ne demek? Misafire iyi davranan, onu iyi ağırlayan. Kullandığım cümle, Türk milleti konukseverdir. Siz de kendiniz, kendinize göre cümle içinde kullanabilirsiniz. Örneğin ben konuksever bir çocuğum veyahut da bizim ailemiz konuksever bir ailedir diyerek yapabilirsiniz. Bahane. Bahane uydurma sebep. Gerçeği gizleyerek, gerçekten kaçarak, suçu başkasına atarak veyahut da uydurma sebep. Biz sınıfta veyahut da bazı durumlarda bu bahane olaylarına daha çok başvuruyoruz ve bunu da günlük yaşamımızda kullanıyoruz. Şimdi cümle içinde nasıl kullanmışız? Bazıları her şeye bahane uydurur. Okula gelmedim, başım ağrıyor cümlesi bir bahanedir. Oysa sen top oynamayı seçmişsindir.
Evet. Diğer bir kelimemiz kallavi kelimesi. Kallavi kelimesi güçlü, büyük, iri. Bakın nasıl cümle, eskiden kullanılan bir kelime. Kallavi iş makinesiyle ev temeli kazdık. Kallavi büyük, güçlü insanlar için de kullanılır, araçlar için de kullanılır. Bir araba, bir kamyon veya da daha çok taşıtlar için kullanılmaktadır. Araçlar için kullanılmaktadır çocuklar kallavi kelimesi. Diğer bir kelimemiz beyit. Şiirlerde anlamca birbirini tamamlayan iki dizeye bir beyit denir. Bakın bir, birinci beyit, ikinci beyit. Cümle içinde nasıl kullanmışım? İki dizeye bir beyit denir çocuklar. Evet. Şimdi ikinci etkinlik soruların cevabı. Ben soruları okuyacağım. Cevabını da siz zaman kaybetmeyin diye ben yazdım. Bakalım birinci etkinlik, ikinci etkinlikte soru neymiş? Anadolu'nun dillere destan olan özelliği nedir? Sorusunun cevabı zaten konuda da anlamıştık. Konukseverlik çocuklar. Demek ki bizim Türk milletinin veyahut da Anadolu'nun dillere destan olan özelliği konukseverliktir. İkinci sorumuzun cevabı ise kahve Anadolu'ya ne zaman gelmiş? Zaten konumuzda da e, belirtiliyor. on altıncı yüzyılda gelmiştir. E, nereden geldiğini biliyoruz. Yemen'den Anadolu'ya gelmiştir çocuklar. Yemen'den Anadolu'ya gelmiştir. Üçüncü, kahvelerim pişti gel, köpükleri taştı gel. İyi günün dostları, kötü günüm geçti gel. Bu dörtlükte ne demek isteniyor çocuklar? Niçin böyle demiştir şair? Kötü gününde yanında olmayan dostlara sitem etmiştir. Ve güzel bir dizedir, güzel bir şiir parçasıdır. Kötü gününde yanında olmayan dostlara sitem ettiğini göstermektedir çocuklar. Eşi dostu çağırmak, kahve içmeye davet etmek ne demek? Muhabbet etmek, günün yorumunu yapmak, onlarla konuşmak demektir çocuklar. Bunları mutlaka defterinize ve kitabınızın üzerine mutlaka yazmanızı istiyorum. Evet, metnin konusu. Metnin konusu nedir çocuklar? Okuduğumuz ve anladığımıza göre metnin konusu Türk kültüründe kahvenin yeri anlatılmaktadır. Konudan biz bunu anladık. Ana fikri ise buraya yazdığıma göre kahve kültürümüzde konukseverliği temsil eden bir ögedir. Kültürel bir özelliktir. Hani bizim kendi Türk milletimize ait kültürel öğelerimiz, özelliklerimiz var. Aynı onun bir parçasıdır.
Evet, dördüncü etkinlik. Dördüncü etkinlikte çocuklar metnin giriş ve sonuç bölümleri. Birinci paragrafına bakıyorum çocuklar. Birinci paragrafında metnin girişi. Onu okuyorum. Siz de okuyunuz. Giriş. Anadolu'nun geleneksel konukseverliği dillere destandır. Ne var ki bu konukseverlik önce kahveden başlar. Sizi bir acı kahve içmeye çağıran dostunuza neden acı kahve diyemezsiniz? Bu acılıkta yıllar yılı sürecek bir tatlılık, yakın bir dostluk vardır. Bu yüzden Anadolu'da bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Sözü her yerde her zaman söylenir durur. Cümlesi metnimizin giriş cümlesidir. Diğeri ise metnimizin sonuç cümlesi ise son paragraftır çocuklar. Son paragrafta neydi? <clears throat> Anadolu'da konukseverliğin başını kahve çeker demiştik. Gerçekten öyle. Konuk olduğumuz köy ve kasabalarda bir kahve içmeden sizi bırakmazlar. Yolunuz bu töreyi sürdüren bir Anadolu köyüne düşerse sakın ola ikramları geri çevirmeyiniz. Anadolu'nun gönlü incinir. Bu gönül sizinledir. Evet. Beşinci etkinliğimiz çocuklar. Görsellerdeki bizde ne uyandırıyor? Görsellerdeki anlatılmak istenen cevabı ise kahve içme isteği uyandırmaktadır çocuklar. Altıncı etkinliğimizde bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır sözü bize neyi hatırlatıyor? Bunu genellikle annelerimiz, babalarımız ve da büyüklerimiz devamlı söylerler. Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır sözü, yapılan iyilikler zaman geçse de unutulmaz demektir. Biz de hiçbir zaman bu iyilikleri unutmayız çocuklar. Hatır saymak diğer bir şeyse gerekli saygıyı göstermek. Genellikle büyüklere karşı büyüklerin hatırını sayarız, onlara gerekli saygıyı gösteririz. Diğer cümlemiz gönül almak. Kırılan bir kimseyi memnun etmek için bir jest yapmak, onu davranışlarımızla mutlu etmek demektedir gönül almak. Başını çeken, bir şeye ön ayak olan, önde giden, her şeyin başını çeken birisi vardır mutlaka. Nasıl bizim sınıfımızda başını çeken bazı arkadaşlarımız olduğu gibi. Evet, yedinci etkinliğimiz ise çocuklar, eve gelen misafire nasıl davranırız, nasıl davranmamız gerektiğini açıkladığımız zaman eve gelen misafire bir kere güler yüzlü davranırız. Onu baş köşeye oturturuz, halini hatırını sorarız, gerekli ikramları gösteririz. Ve genellikle misafirin sözü kesilmez, misafirin konuşmalarında katılmadığımız noktalar dahi olsa sabırla dinlemek zorundayız. Sekizinci etkinliğimizde ise noktalama işaretlerinin kullanılması ve yay ayraçları içinde gösterilmesi.
gerekmektedir. Birinci ayraçımızda tırnak işareti, çemberimde gül oya, eğik çizgi, gülmedim doya doya nokta, yine tırnak işareti mısralarını açıkladık. Bunu lütfen yazınız. Bir herhangi bir sınavda veyahut da herhangi bir yazılıda karşımıza çıkabilir. Tırnak işareti ve eğik çizginin noktanın nerede kullanıldığını göstermektedir. Dokuzuncu etkinliğimiz ise çocuklar, kitaptan da okuyarak bu oyun ile ilgili görselleri kendiniz yapmanızı isterim. Yandaki şiir de kendiniz, zaten biz yazıyorduk devamlı, mutlaka o şiiri yazarak kendi yazınızda güzel olarak yazınız, kitabınıza geçiriniz. Dersimiz burada sona ermiştir. Hepinize teşekkür ederim. Bir daha buluşmak üzere.